Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte R T D Game'in videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu aslında ikinci videomuz olacak. Bu oynanışla ilgili bir video olacak arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce söylemek istediğim bir şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Bunu diyerekten oyunumuza başlayabiliriz, anlatımımıza başlayabiliriz arkadaşlar. R T D Game'in videosunu daha önceki videolarımızdan gidip inceleyebilirsiniz. Orada tek tek incelemesini ve detaylı bir inceleme yaptık. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oyun hakkında biraz bilgiler vereceğim. Oyunumuza arkadaşlar buradan giriş yapabilirsiniz. Buradan giriş yaptığınız zaman hatta şöyle bir Discord'umdaki linklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben linkleri zaten açıklama kısmına yerleştireceğim. Oradan da rahatlıkla ulaşabilirsiniz dostlarım. Şimdi oyunumuz hakkında anlatımına geçelim. Öncelikle yapmanız gereken arkadaşlar şöyle göstereyim. Atomic Hub'da N F T'lerimiz satılıyor bu arada. Herhangi bir chest alıp açıp oyuna başlayabilirsiniz. Veya dostlarım bir adet karakter, bir adet room ve arkadaşlar sekiz tane item alarak da oyuna başlayabiliyoruz. Bunlar neler dostlarım? Karakterlerimizin rarity'leri var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere bu tarz karakterlerimizin rarity'leri var. Bunları ben oyuna ilave ettim ve düzenli bir şekilde oyunumuzda oynuyorum. Karakterimizin rarity'si var arkadaşlar. Bir tane karakter alıyoruz. Bir tane oda alıyoruz arkadaşlar ve sekiz tane de arkadaşlar item alıyoruz şu şekilde. Bir freelancer çalışan bir arkadaşımıza. Burada bir invite kart veya V I P kart bulundurabilirsiniz. Bu da size ekstra bonus ödüller veriyor dostlarım. Şimdi yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi arkadaşlar bir tane kart almanız lazım. Bu karta göre yanındaki ekipmanların da minimum aynı rarity'de olması lazım ya da ondan yüksek rarity olmaları lazım. Bu karakterlerinize level basabiliyorsunuz dostlarım. Level bastığınız zaman mesela şu anda otuz yedi buçukluk bir stage'imiz var ve yüzde dörtlük bir artış sağlıyor bize. Level bastığımda yüzde beşe çıkıyor ve kırk üç buçuk, kırk üç nokta yetmiş beşe arttığını görüyoruz arkadaşlar. Oyunumuzda bunları stake ettikten sonra dostlarım burada bir butonumuz var. Bu butona tıkladığımızda working dediğimiz zaman orada seçimlerinizi yaptığınız zaman kazançları ve giderleri de ayarlayabiliyorsunuz. Benim elimde şu anda, e, epic karakterlerim mevcut. Yani epic itemlarım var arkadaşlar. Aynı zamanda da ben bu i-, itemları level dörde kadar da taşıdım dostlarım. Level dörde her level bastığımda da şu an beş yirmi beş istiyor. Bu rarity'ye göre de değişiyor arkadaşlar. Kazanç sistemi nasıl derseniz arkadaşlar, kazanç belli bir miktarda oyunda mine'e yolladığınız zaman dostlarım size belli bir miktarda bir enerji gidiyor. Aynen ondan da biraz yüksek bir miktarda da dostlarım size kazanç veriyor. Bu enerjiyi de doldurmadan, yani rarity'nizin şöyle diyebilirim ki white paper'ında da detaylı bir şekilde yazıyordu arkadaşlar. Daha önceki videomuzdan izleyebilirsiniz.
White paper'ında da yazıyor arkadaşlar, belli bir claim mantığı var. Yani şu şekilde epic bir karakteriniz varsa arkadaşlar beş yüz elli enerjinin üzerinde claim yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da beş yüz elli enerjinin üzerinde çekim yapabiliyorsunuz. Yani N F T'lerinizi geri çekebiliyorsunuz. Enerjiniz beş yüz ellinin altında ise çekim yapamıyorsunuz. Tabii ki de bu epic için geçerli. Diğer arkadaşlar Rare için ise dostlarım, Rare karakterleriniz varsa Rare karakterde iki yüz elli, diğerinde de daha aşağı ve Legendary'de daha yüksek. Bunu yine White Paper'ında daha önceki videomda inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada anlattım. Bu level mantığı nedir? Bundan bahsedeceğim şimdi sizlere dostlarım. Bundan bahsetmeden önce Orders kısmını açalım. Burada aldığımız siparişler var dostlarım. Bu siparişlerde normal eğer rare'iniz varsa, şuradaki level'ınız bir ise arkadaşlar ya da sıfır ise bir tane sadece order'ınız oluyor. Ama benim gibi level ikiye taşırsanız arkadaşlar iki adet order kendisi veriyor level ikide ve ayrıyeten yüz ellinin üstündeyse şu alan dostlarım, şurası yüz ellinin üstündeyse bir tane alım hakkınız oluyor. Siz de satın alabiliyorsunuz jetonla, elli adet R T D jetonla. Level iki ise arkadaşlar, yani level ikiye ulaştıysanız üç yüz üç yüze çıktıysanız arkadaşlar doksan beş R T D vererekten ikinci slotu da alabiliyorsunuz. Ben almadım çünkü biraz R O I'si uzun. Ama bakalım ilerleyen zamanlarda alabilirim. Şu anda token'ımı elimde tutuyorum. Kazandığım token'ları sürekli elimde tutuyorum. Oyunun güncellemeleri gelecek arkadaşlar. Bu ay içerisinde çok fazla güncellemeleri var. Hepsi de token'ımızın üzerine yapılmış. Yani ekosistemleri çok güzel ilerletiyorlar. Ben de çok beğeniyorum projemizi. Bu level mantığında şuradan bakabiliriz dostlarım. Level'ları gördüğünüz üzere arkadaşlar sıfır yüz kırk dokuz diyor. Bu level nereden geliyor diyorsanız aldığınız itemlardan geliyor. Az önce size gösterdiğim itemlardan, statülerin değerlerinden geliyor arkadaşlar. Bu statüleri de level basarak arttırabilirsiniz ya da rate'inizi yükselterek arttırabilirsiniz. Ben şu anda üç yüze ulaştırdım level dört epic yaparaktan arkadaşlar. iki tane bana free orders'ım var. Sizin bir tane olabilir. Level basmanız gerekebilir arkadaşlar. iki tane de satın alım yapabiliyorum aynı zamanda. İkinci olarak özelliklerimizden bir tanesi buradan paranızı çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Claim mantığı, buradan claim edebiliyoruz arkadaşlar. Buraya yüz otuz altı yazıp çekebilirim mesela. yüzde beşlik bir fee alıyor dostlarım. Buradan da yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırımlarınızı da buradan yapabiliyorsunuz. Tabii ki de enerjinizin dolu olması önemli. Burada da göstereyim. Az önce dediğim gibi arkadaşlar beş yüz elli enerjinin üstünde olmam lazım ki ben claim yapabileyim ya da N F T'lerimi geri çekebileyim Epic olduğu için. Sizin de rarity'niz hangisiyse o şekilde yapabiliyorsunuz dostlarım. Manager Skills denilen bir sistem de var arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde, eğer bir invite kartınızı ya da V I P kartınızı oyuna stake ettiyseniz dostlarım günlük olarak boost day alabiliyorsunuz. Bunu da nasıl alabiliyorsunuz? Atomic Hub'da herhangi bir işlem yaptığınız zaman, yani herhangi bir değerde bir item aldığınız zaman buradaki W A X oranına göre arkadaşlar ne kadarlık, örnek veriyorum yüz W A X'lık alım yaptığınız yüzde birlik günlük bir boost veriyor. Bu boost artışları, yani sizin aldığınız boostlar, şurada totalde aldığınız boostlar hepsi size kar olarak gelmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda aldığınız orana göre onun bir tık altı kadar da enerjiden de artış oluyor. Yani, e, Yatırım yaptınız, örnek veriyorum, level bastınız arkadaşlar. Level bastıktan sonra kazancınız yüzde beş, yüzde bir, yüzde iki direkt artmıyor. Aynı zamanda enerji miktarınız da otomatik olarak artıyor dostlarım. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Burada kazançlarınızı görebilirsiniz. Manager Skills hakkında da biraz bilgiler verdim. Craftlarımız var arkadaşlar. Craftlarımızı açalım. Burada herhangi bir karakterinizi craftlayabiliyorsunuz. Mesela karakterim Epic benim. Ben bunu Legendary'e çıkartmak istiyorum. Buradan beş yüz seksen tane token vererek de arkadaşlar Legendary'e çıkartabiliyorsunuz karakterinizi veya diğerleri için de aynı şekilde hepsinde arkadaşlar bu şekilde level'ını basaraktan da arttıra, eee, token'ımızı vererekten de arttırabiliyoruz. Yani rate'imizi de arttırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela Legendary'e çıkartabiliyorum ben de. Tabii ki de bu sizin tercihiniz. Çıkartabilirsiniz ya da çıkartmayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Open Chest denilen bir alan var arkadaşlar. Buradaki fiyatları görüyorsunuz. Bu şekilde rate'inize göre bir fiyat var. Bunlar ne işe yarıyor diyorsanız mesela ben bir Epic set açmak istediğimde üç buçuk R T D veriyorum arkadaşlar. Bu R T D'yi karşılık olarak bana iki tane kart veriyor arkadaşlar. Bu kartlar ne kartları derseniz bunlar sipariş kartları, orders kartları. Bunların da belli bir miktarda gün örnek veriyorum. Bunun mesela yirmi dört enerjisi varmış. yirmi dört tane siparişten sonra bu kart kullanılamaz hale geliyor. Gelip buradan da açabilirsiniz ya da Atomic Hub'dan yine orders'lardan da gelip alabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Aynı zamanda arkadaşlar Open denilen, Open Pack denilen bir alan var. Herhangi bir chest'iniz varsa dostlarım o chest'ten de buradan açım yapabiliyorsunuz. Yani Atomic Hub'tan değil de buradan açım yapabiliyorsunuz. Ondan sonra ister cüzdanınıza çekebilirsiniz, isterseniz de oyun içerisinde kullanabilirsiniz. Burada bir yenileme sayfası var. Önceden oyunda bir sıkıntı vardı. Yenilemek için her işlem yaptıktan sonra oyuna çıkıp girmeniz gerekiyordu. Artık bu olay çözüldü. Şuradaki yenilemeye bastığınız zaman otomatik olarak da yenilemesini yapıyor. Her altı saatte bir, ben şu an altı saatte bir kazanç elde ediyorum. Sizin rare karakteriniz varsa üç saat, normal karakteriniz, common karakteriniz varsa bir saat, Legendary'de de daha farklı arkadaşlar. altı saatte bir claim yapıyorum. altı saatte bir de göreve gönderiyorum arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim sizlere dostlarım. Atomic Hub'dan bu projeyle alakalı bir çekilişimiz daha olacak. Bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'ımızdan bir çekilişimiz olacak. iki adet e, small chest vereceğiz. Bunlardan bir tanesini büyük ihtimal Discord'da yaparız. Bir tanesini de Twitter'da yaparız. Onu zaten arkadaşlar bizleri Discord'dan ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Oralardan paylaşımlarımızı yapacağız. Bir de bir token'ına bakalım projemizin. Projemizin token'ı W A X değeri olarak çok yüksek. Çünkü kazançları biraz e, token olarak az. Token olarak da az olduğu için burada biraz yüksek arkadaşlar. Şöyle ben de biraz yakınlaştırabilirsem. E, çok fazla açmışım sanırım. Evet, şöyle biraz yakınlaştırayım. Size de biraz proje hakkında da şey olur.
dört saatliğe bakıyorum. Zaten projemiz biraz yeni çıktı arkadaşlar. Projemiz on, on yedi on sekiz wax'lara kadar gördü. Çünkü şu anda level basmak maliyetli ve oyunun R O I'si de biraz uzun arkadaşlar. R O I Calculator denilen bir sistem var. Discord'larından da gerek bakabilirsiniz. R O I'nizi de buradan hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda trade'lerinizi de buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Trade'lerinizi de buradan alabilirsiniz. Daha uygun fiyatlarda buralardan ulaşabilirsiniz dostlarım. Projeyi buralardan da bakmayı unutmayın. Projemiz güzel ilerliyor. Ben de çok severekten oynuyorum. Aynı zamanda da projeyi destekliyorum arkadaşlar. Yine de sizin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar hiçbir şey. Sizin kendi riskinizdir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani biz bir yatırım tavsiyesi yapmıyoruz ama ben de projeyi oynuyorum arkadaşlar. Oynamayı da devam edeceğim bir süre boyunca. Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her güncellemede projeyle alakalı video çekeceğiz arkadaşlar. Uzun süreli bir anlaşmamız var kendileriyle. Her videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.